Merhaba arkadaşlar. Bugün Karadeniz yöresine ait fasulye diblesi yapacağız. Bir kilo fasulyemiz var. Şöyle küçük küçük doğradık. Yıkadık, doğradık. iki baş soğan, üç tane domates kabuklarını soyduk, küçük küçük doğradık. Pul biber, tuz, bir bardak zeytinyağı, bir çay bardağı zeytinyağı, bir çay bardağı bulgurumuz var. Devam edelim. Şimdi fasulyelerimizin yarısını tencereye koyacağım. Yarısını. Şöyle. Soğanları koyuyorum. Dur yağ, yağ koymadım ben tencereye. Fasulyeyi koydum. Şimdi soğanları koydum. Şimdi domatesleri koyuyorum. Bulguru koyuyorum. Diğer fasulyeyi de koyuyorum. Şimdi bir tatlı kaşığı tuz atıyorum. Bir tatlı kaşığı. Pul biber atıyorum. Zeytinyağı yarısını şimdi dökeceğim. Yarısını da piştikten sonra üzerine dökeceğiz. Şöyle. Bir bardak, bir çay bardağı kaynar su koyacağım.
Bir çay bardağı kaynar su. Şimdi önce harlı ateşte, sonra kışık, kısık ateşte olacak. Önce harlı ateş, sonra kısık ateşte. Arkadaşlar, kısık ateşte pişmeye devam ediyor. Pişecek daha. Suyunu çekene kadar pişireceğiz. Arkadaşlar, yemeğimiz pişti. Suyunu da çekti. Ben e, domates çok sert olduğu için sulu değildi. Ben bir çay bardağı su daha kullandım. Kaynar su bir çay bardağı daha kullandım. Sizin domatesiniz sulu olursa kullanmaya gerek yok. Ben öyle yaptım. Şimdi devam edelim. Diğer yarım bardak oraya koymuştuk. Fasulyeye koymuştuk. Yarım bardak da şimdi bunu hafif kızdıracağım biraz. Şöyle pul biber, kalan pul biberi de döküyorum. Bu kadar yeterli. Gerçekten nefis oluyor. Şimdi yarım saat dinlendirelim. Altını da kapatalım. Arkadaşlar, yemeğimiz hazır. Şöyle karıştıralım. Bakar mısınız? Bu tarif Karadenizli bir arkadaşıma ait. Ona çok teşekkür ederim. Aynı zamanda pirinçli yapabilirsiniz, tereyağı kullanabilirsiniz. Ama biz böyle bayılıyoruz. Çok lezzetli oluyor. Gerçekten. Şimdi servis yapalım. Arkadaşlar, sunumumuz böyle. Ee, videolarımı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.